Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sıfır yağ ile nasıl hamsi tava yapılır videosu çektim. Hem çok sağlıklı, hem çok lezzetli ve hafif, hem de her yer tertemiz. Haydi başlayalım. Balık tavasına uygun ölçüde pişirme kağıdı kesmekle başlıyorum işe. Kurşun kalemle kapağın etrafından çiziyorum. İki kat olacak şekilde katlıyorum ve kesiyorum. Köşelerin fazlalığını makasla alıyorum. Çizdiğim kısım dışta kalacak şekilde kağıdın iç yüzeyine daha önceden temizlediğim ve tuzladığım hamsileri dıştan içe doğru diziyorum. Yağlı balık olmak kaydıyla tüm balıkları bu şekilde pişirebilirsiniz. Dilim, bütün, büyük ya da küçük fark etmez. Sadece pişme süresi değişebilir. Alabalık, somon, uskumru, palamut da çok güzel oluyor. Daha önce denemediyseniz mutlaka deneyin. Tüm kenarları ince bir şekilde sıkıca kıvırarak katlıyorum. Tavaya alıyorum. Orta ateşte kapağı kapalı olarak üç beş dakika kadar pişiriyorum. Çeviriyorum. Diğer yüzünü de üç beş dakika kapaklı şekilde pişirip çeviriyorum. Artık kapak kapatmıyorum ve kağıdın yüzeyinden de belli olduğu şekilde kızarıncaya kadar pişiriyorum. Yağda kızarmıştan çok daha lezzetli oluyor. Koku çok az ve o da kalıcı olmuyor. Hemen çıkıyor. Maksimum yirmi dakika gibi bir sürede pişiyor. Limon ve bol salata ile muhteşem bir öğün. Afiyet olsun. Hoşça kalın.